İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Vasatlık çıkmazı ve siyasi kalite. Yanlış yapma ve yanlışı anlama rehberi olsa ne güzel olurdu. Liyakat ve bağımsızlıkla ekonomiyi kurtaracağını sanmak da bunun bir parçası. Yıllar önceydi. Samsun'da demir yatırımın başındaydım. Mayıs iki bin birde on beş ay üzerine buradan ayrıldım. Bir özel başka bankanın yatırım şubesinde yatırım genel müdürünü arayarak işe başlayabileceğimi söylediğimde aldığım cevap muhteşemdi. İbrahim, sen bu işi çok iyi biliyorsun. Samsun'dan benim genel merkezimi bile ezersin demişti. Oysa şubelerinde ne müşteri vardı ne de iş yapabiliyorlardı. Küçük olsun benim olsun zihniyeti özel sektörde de hakim zihniyet. Bir yeğenim ilk yüzde üniversiteyi kazanmıştı. Ülkemizin büyük bir grubunda çalışıyordu. Dayanamadı ve A B D'ye gitti. Amca, orada yaptıklarımdan dolayı baskı yerken A B D'de yüz elli iki yüz bin dolar ödül aldım demişti. iki bin on üç yılında dostlarla oturuyor ve ekonominin tıkanacağını anlatıyordum. Yahu İbrahim, sen ne diyorsun? Herkes hayatından çok memnun. Bak trafik tıklım tıklım, arabalar son model demişlerdi. Aradan yıllar geçti ve aynı örneği Erdoğan verdi. iki bin on beş yılında da bu bankacılık sistemiyle Türkiye asla kalkınamaz. Hatta iktidarı, muhalefeti yanlış anlayışla Türkiye tıkandı dediğimde kafamızı şişirdin diyorlardı. iki bin on üç yılında A B D'den gelen ünlü bir profesöre ekonomimizin aslında yapısal tıkanıklığa gittiğini, kendisinin anlattığı kadar iyi olmadığımızı anlatmak zorunda kalmıştım. Geçen günlerde Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ilk iktidara geldiklerinde artan ihracat örneğini vermişti. Ödemeler dengesi verilerinden ifade edeyim. iki bin iki yılında kırk nokta yedi milyar dolar olan ihracat, iki bin sekiz yılında yüz kırk nokta dokuz milyar dolara çıkmıştı. Müthiş başarı değil mi? Şimdi alt detaylara inelim. İhracat kırk milyar dolardan yüz kırk milyar dolara çıkarken, ithalat kırk yedi milyar dolardan yüz doksan dört milyar dolara çıkmıştı. Ama asıl önemli noktalara bakalım. Aynı dönemde iki bin iki iki bin sekiz sanayi üretim endeksi kırk üç nokta sekiz seviyesinden sadece altmış sekiz nokta bir seviyesine yükselmişti. Durun durun, daha önemli noktayı söyleyeyim. İhracatın kırk milyar dolardan yüzde iki yüz kırk altı artışla yüz kırk milyar dolara çıktığı yıllarda sanayi üretim artışı sadece yüzde elli beş buçuk olurken sanayideki istihdam artışı ise yüzde on iki nokta üçte kalıyor. Büyük ekonomik patlama ne üretime ne de istihdama yeterli yansıma göstermemiş. Sanayide çalışan sayısı üç nokta dokuz milyon kişiden beş yüz bin artışla kalmış.
üç nokta dokuz yüz elli dört binden dört nokta dört yüz kırk bir bine. Ama daha bitmedi. Diyeceksiniz ki müthiş verim artışıyla ihracat patladı. E, ücretler nerede o zaman? Bakın iki bin iki iki bin sekiz arası reel ücret artışı ne olmuş? Kamu işçisinde yüzde bir nokta iki reel ücret artmış. Devlet memurlarında yüzde yirmi iki nokta yedi reel ücret artmış ve asgari ücret tam yüzde kırk üç nokta altı reel ücret artmış. Bitti mi? Hayır. Özel sektörde toplam reel ücret artışı sadece ve sadece yüzde iki nokta sekizde kalmış. Yani iki bin iki iki bin sekiz arasında da bugünlerde olduğu gibi ücret artışı asgari ücret üzerinden ve devlet memurları üzerinden iyileşme olmuş. Genel ücret düzeyi neredeyse hiç iyileşmemiş. Kısaca şunu ifade edelim. iki bin iki iki bin sekiz arasında bir destan yazılmamış. Tersine ucuz işçilik kuralı yine işlemiş. Yaşanılan sanal refahsa yabancı sermayeye dayalı borçlanmadan gelmiş. Nüfus çöküyor. Bugün kaybedecek bir dakikamız yok. Ülke yanıyor, bitiyor ama yapısal çöküş yaşadığımız bu dönemden sonra hepten yıkılacağız. iki bin on beşten bu yana kadın başına doğum iki nokta on dokuzdan bir nokta yetmişe düşmüş durumda. Felaket ötesi bir durum. Nüfusumuz artmayacak. Yaşlı ve fakir bir ülke olacağız. Bunu hepiniz bilesiniz. Bir an önce çalışıp para biriktirmezsek yaşlı ve fakir ülke olarak çökeceğiz. Zaman yok. iki bin beş yılında yeni bir ekonomi programıyla günü kurtaran finansal yönetim anlayışından kalkınma programına geçmeliydik. Ülkeye gelen altı yüz elli milyar doları bir güzel heba ederek yedik içtik ve yattık. Tek kurtuluş yolumuz kalkınma programı. Domates fidesi dikerek yıllık ürün alabiliriz ama kimse meyve fidesi dikip beş on yıl sonra kalıcı meyve toplamayı düşünmedi. Vasatlığa mahkum olmuş bir ülkeyiz. Hafta içi İyi Parti'den Bilge Yılmaz, ekonomik istikrar ve kapsayıcı büyüme eylem planını açıkladı. Çok heyecanla gittiğim toplantıdan acaba ben mi anlamadım diye notlarımı tekrar tekrar gözden geçirdim. Ana iki başlık vardı. Bağımsız Merkez Bankası ve liyakatli yönetim. Bir not. Türkiye'de en büyük kamu soygunları çok liyakatli kişiler eliyle yapılmıştır. İşi iyi bildiklerinden. Deva Partisi programında da bu vardı ve Ali Babacan'a neden sorumluluk ve denetim yok demiştik. Ve parti programında bunlar eklendi. Bağımsızlık ve liyaketin yanında Deva Partisi programında sorumluluk ve denetim konusunda da çok ciddi önlemler alınmış hale geldi. Kamu gelirlerinin verimsiz, atıl sermayeden alınıp kamu harcamalarının verimli alanlara yönlendirilmesini ilkokuldaki kızım da biliyor. Bu konuda Sayın C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu davet ettiğinde şu formülü söylemiştim. Kamu istihdamını siyasetin etkisinden kurtarmak için anayasal hükümle nüfusa bağlayalım. Bu sayede kamu istihdamı nüfusa orantılı seyredebilir.
Hatta kamu ücretlerini de özel sektör ortalama ücrete endeksleyelim. İlk memurdan en üst memura kadar tüm kamu ücretleri özel sektör ortalama ücrete göre endekslensin ve kamu ortalama ücreti de özel sektör ortalama ücreti geçmesin. Bu sayede kamu özel aynı gemide olduğumuzu herkes görsün ve hissetsin. Yok öyle kamuya kapağı atıp garanti yüksek ücretle verimsiz çalışma ortamı. Bu sayede herkes mecburen ülke kalkınması için çalışmak zorunda kalır. Özel sektörde kaynakların verimli alana gitmesi için o kadar geniş bir vergi reformu gerekiyor ki bu iş ödül ve ceza ile olur. Buna küçük iki örnek. Rant sonuna kadar vergilendirilmeli. Emlak vergisi artan oranlı şekilde alınarak başkasının barınma hakkı üzerinden kimse rant peşinde koşamasın. Gelir vergisi açlık sınırı hesabıyla kişi yerine hane üzerinden alınmalıdır. Ve özellikle gelir vergisi yüksek enflasyon döneminde aylık dilimler belirlenerek gitmelidir. Gelelim borçlanmayla işletme verimliliğine. İşletme faiz giderlerini kademeli şekilde vergiden indirmeyi kaldırabiliriz. Biliyoruz ki şirketler kaynaklarını yurt dışına aktarıp burada kendilerine kredi olarak geri verip vergiden düşüyorlar vesaire vesaire. Ortada geniş ve büyük reform diyebileceğimiz bir kurtuluş reçetesini heyecanla hala bekliyorum. Kapsayıcı büyüme ama daraltıcı kadrolar. Bilge Yılmaz sunumu sonrasında ekonomi kadroları hakkında ismini vermeyeceği bir ekibin hazır olduğunu söyledi. Ülkede muhalefet bile altılı masayla birleşme, bütünleşme ve beraberce bir çözüm arayışındayken Bilge Yılmaz'ın ekonomide bürokratik kadroların kendisine hazır olduğunu söylemesi bu kapsayıcı politikaların dışında bir şey olduğunu gösteriyor. Bırakın Deva Partisi'ni, bırakın Gelecek Partisi'ni, şu anda en büyük muhalefet partisi C H P'yi bile hesaba katmadığını düşünebilirsiniz ama benim gözlemime göre kendi partisinin İyi Parti, diğer ekonomi kadrolarının da bu listede ismi var mı diye merak ediyorum. Programın adı kapsayıcı büyüme ama eylem planı sadece ben üzerine kurulmuş. Bu ülkede başka partiler ve başka iktisatçılar da var ve birçoğu bu ülkede vasatlık hakimiyeti yüzünden sistemlere giremiyor ve çözümlerini gösteremiyor. Gösterilen ve sunulan program işte tamam, budur dedirse belki çok daha susulacak ama İyi Parti'nin kalkınma programının bile heyecanını gölgelemiş oldu. Hatta daha da ilgincini söyleyeyim mi? Deva Partisi'nin finansal çözüm modeliyle o kadar yakın ki belki de komşu illerin birbirine bakışını yansıtan bir hava oluştu.
Edgar Şar yazısında şunu söylüyor. Yaşam tarzına saygıyı kim savunur sorusunda muhalefet yüzde elli üç nokta bir güven alıyor. Demokratik düzeni kim savunur sorusunda yine muhalefet elli üç nokta yedi güven alıyor. Oysa ekonomiyi kim yönetir sorusunda bu güven yüzde kırk altıda kalıyor. Buradaki temel sorun kadroların yetersizliği asla değil. Hatta ben ekleyeyim, bugün ülkemizin en büyük şansı muhalefetin ekonomik kadrolarının kalitesidir. Benim de tek umudum burasıdır. Edgar Şar şöyle özetliyor konuyu. Tüm bu çalışmalar ekonomi konusunda ortak bir yol haritası çıkartmadı. Evet, Altılı Masa'nın tüm partilerinde ekonomi alanında güçlü isimler var. Seçimleri kazanması durumunda muhalefetin ülkeyi bir süre beraber yönetmesi gerektiğini biliyor ama bu yönetimin özellikle ekonomi alanında ne yapacağını göremiyor. Altılı Masa dahilinde ekonomi konusunda diğer konularda var olan uyum neden yakalanamıyor? Bence güzel soru ve bu soru karşısında Bilge Yılmaz'ın kapsayıcı büyüme programı sunumunda çözerse benim ekibim demesi işi özetlemiyor mu? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.